Merhaba Kilis Lisesi öğrencileri. Bugün sizlerle bemollü majör tonları işleyeceğiz. Daha önce diyezli majör ve minör tonaliteleri işlemiştik. Şimdi bemollü majör tonalitelerden devam ediyoruz. Buradan dersimize başlamadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Slide'ın PDF'ini açıklama kısmından elde edebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman tonlara do majör herhangi bir arıza almayacaktır. Yine majör kalıbımız 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım olacak. Sadece aldığı arızalar diyez değil de bemol olacak. Şimdi bu şekilde baktığım zaman do majörde herhangi bir değiştirici işaret yok. Fa majör baktığım zaman si sesinin bemol aldığını kalıba uyması için göreceğiz. Si bemol majör tonunda si ve mi sesleri, mi bemol majör tonunda si, mi, la sesleri, la bemol majör tonunda si, mi, la, re seslerinin, re bemol majör tonunda si, mi, la, re, sol seslerinin, sol bemol majör tonunda si, mi, la, re, sol, do seslerinin, do bemol majör tonunda da si, mi, la, re, sol, do, fa seslerinin bemol aldığını, bemol arızası aldığını göreceğiz. Burada da nasıl ki diyezlerin bir sıralaması vardı. Neydi o? Fa, do, sol, re, la, mi, si diye sıralaması buydu. Bemol sıralaması da si, mi, la, re, sol, do, fa şeklinde olacak. Şimdi tek tek inceleyelim. Do majör gamı hiçbir arıza almaz. Diyez ya da bemol almaz. Kalıbımıza 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım kalıbımıza zaten bu diyezlerde de öyleydi. Bemolde de öyle. Kalıba tam uyduğu için herhangi bir arıza almayacak. Fa majör gamını bulmak için yine 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım formülünü uyguladığımızda si bemol arızasını aldığını görürüz. Hemen bakalım. 2 tam gerekiyor. Fa, sol tam, sol, la tam uydu. La, si tamdı. O zaman bu sefer si'ye bemol verdik. Yarım ses geriye getirdik ki arada yarım ses kalsın. Evet. Si, do neydi? Yarımdı. Fakat si'ye bemol verip yarım ses geriye aldığım zaman burayı tam ses elde ettik. O zaman birinci tamımız oldu. Do, re tam, re, mi o da tam. 3 tamı da elde ettik. Mi, fa yarım, yani 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım kalıbına uyması için fa majör gamında si bemol arızası aldığını göreceğiz.
Si bemol majör gamında si bemol ve mi bemol arızaları vardır. Hemen bakalım. Si do arası yarımdı. Bize iki tam, yani iki tam bir yarım dediğim zaman önce bir tam gerekiyor. O zaman si'ye bemol verdik. Yarım ses geriye aldık. Si, si bemol do arasını tam yaptık. Do re zaten tamdı. İki tamı elde ettik. Bir yarım gerekiyor. Mi'ye bemol verdik. Yarım ses geri aldığımız için re mi arası yarım oldu. Yani iki tam bir yarım elde ettik. Şimdi 3 tam gerekiyor. 3 tam içinde de mi fa arası yarımdı. Mi'ye bemol verdiğimiz için ne oldu? Tam oldu. Mi bemol fa tam, fa sol tam, sol la tam. 3 tamı da elde ettik. 2 tam 1 yarım, 3 tam, 1 yarım lazım şimdi. La si tamdı. Si'ye bemol verdik. Yarım ses geriye aldık. Böylelikle si ve mi sesleri bemol arızasını aldı. En baştaki anlattığım gibi si bemol, si majör niye demiyoruz? Si bemol majör diyoruz. Çünkü tonun ilk sesi si olduğu için ve bemol arızası aldığı için direkt gamın adını ilk sesten aldığı için si bemol majör gamı diyoruz. Tonu diyoruz. Mi bemol majörde de si, mi, la sesleri bemol arızaları alır. Hemen bakalım. Mi, fa yarımdı. Mi'ye bemol verdik. Tam elde ettik. Fa, sol de tam zaten. 2 tam oldu. Bir yarım lazım şimdi. Sol, la tamdı. La'ya bemol verdik. Yarım yaptık burayı. La, si, bemol, la bemol si arası 1,5 ses oluyordu. O zaman si'ye de bemol verdik ki arayı bir tam elde ettik. 1, 2 tam, 1 yarım. Birinci tam, 3 tam gerekiyor. Si do arası zaten yarımdı. Si'ye bemol verdik. Tam elde ettik. Do, re tam. Re, mi bemol yarım. Re, mi tamdı. Mi'ye bemol verdik. Ne yaptık? Re, mi bemol yarım. Yani 2 tam, 1 yarım, 3 tam, 1 yarım. Bunu ezberliyoruz. La bemol de aynı şekilde si, mi, la ve re sesleri bemol arızalarını alır. Hemen bakalım. Zaten üzerinde de gösteriyor. La bemol, si bemol tam. Eğer ki si'ye bemol vermemiş olsaydık yarım 1,5 ses olacaktı. Çünkü la si zaten tamdı. La'ya bemol verdik. Bir yarım ses daha geri götürdük. 1,5 ses yaptık. Si'ye bemol vereceğiz ki tekrar bir sese, yani bir tam sese dönsün. La bemol, si bemol bir tam. Sol bemol la tam. Pardon, si do arası bu. Si do yarımdı. Bemol verdiğimiz zaman ne yaptık? Burayı tam yaptık. Do re bemol yarım 1 bölü 2 diye gösterilmiş. Re, re bemol mi bemol tam. Mi bemol fa tam. Mi fa sol tam. Sol la bemol yarım. 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım elde etmiş olduk.
Re bemol majör tonunda da si, mi, la, re ve sol sesleri arıza alır. Hemen zaten üzerinde re bemol diye yazıyor. Mi bemol, fa, sol bemol diye. Bakıyoruz si, mi, la, re, sol sesleri alır demiştik. Baktığımız zaman re, mi sesleri arasında re bemol, mi sesi arasında bir tam elde etmek için mi'ye bemol vereceğiz ki çünkü bir buçuk ses fark kalıyor. Mi'ye de bemol verip bir tam ses elde edeceğiz. Mi fa yarımdı. Mi'ye bemol verdiğimiz için ne oldu? Tam oldu. 2 tam. Fa sol bemol yarım. Çünkü fa sol tamdı. Sol'e bemol verdik. Yarım elde etmiş olduk. 2 tam 1 yarım. 3 tam gerekiyor şimdi. Sol bemol la bemol tam. La bemol si bemol tam. Si bemol do tam. Çünkü si do yarımdı ama bemol verdiğimiz için si'ye tam oldu. Do re tamdı. Re'ye bemol verdik. Ve böylelikle kalıbı elde ettik. Tüm olay kalıbı oturtturmakla ilgili. Sol bemol majör si, mi, la, re, sol, do sesleri bemol arızalarını alır. Gördüğünüz gibi sol bemol, la bemol tam, la bemol, si bemol tam, si bemol, do bemol yarım, 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım diye gidiyor. Burada baktığın zaman sadece fa sesi herhangi bir arıza almıyor. Geri kalan tüm sesler bemol arızasını alıyor. Do bemol majörde de tüm sesler, yani 7 ses de bemol işaretini alır. Tüm sesleri bemoldür. Zaten do majör herhangi bir işaret almıyordu. Zaten bir sesi tüm seslerini yarım sesiyle aldığım zaman aralarındaki fark yine değişmiyor. Sadece ilk sesinin adı do bemol ve tüm sesler bemol aldığı için kalıba uymak adına do bemol majör gamında da tüm seslerin 7 sesinde arıza aldığını, bemol arızası aldığını bilmemiz gerekiyor. Tüm olay söylediğim gibi kalıbımıza sesleri bemol arızasını vererek oturtturmak. Herhangi başka bir şey değil. Bunu arızaların kalıplarını mesela si, mi, la, re, sol, do, fa bu sıralamayı bemol sıralamasında ezberlememiz gerekiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Müzik dolu günler dilerim.